İstanbul'da geçen yıla göre bakıcı fiyatları %100 zamlandı. Rakamlar ise dolar üzerinden hesaplanıyor ve 45 bin lirayla 70 bin lira arasında değişiyor. Bu yüzden bakıcı tutmaktan vazgeçen anne babalar ya aile büyüklerinden yardım istiyor ya da anaokullarına gidiyor.
Bakıcı şu anki şartlarda zaten düşünmek imkansız. Bir bakıcı bir normal gelirli ailenin iki katı ücret isteyebiliyor. O yüzden maalesef bakıcı imkansız.
Yabancıların çok yüksek rakamlarda çalıştığını ve döviz bazında çalıştığını biliyoruz.
Çocuk bakıcı fiyatları uçuk fiyatlara yükseldi. Hatta bir yıl içinde iki kat arttı. Öyle ki beyaz yakalılar bile çocuklarına bakıcı tutmaktan vazgeçti.
Bizim hizmet verdiğimiz portföyde şu an inanın ki beyaz yakalılar yok denecek kadar azaldı.
En yüksek bakıcı fiyatı geçtiğimiz yıl 35 bin liraydı. Ancak şu anda baktığımız zaman 70 bin lira. Yani bir yıl içerisinde %100 zamlandı. Ve şu anda da bakıcı fiyatlarına baktığımızda 45 bin liradan başlıyor, 70 bin liraya kadar çıkıyor.
Bir bakıcıyı almak 50 bin lira demektir.
Hem TL bazında hem dolar bazında baktığımızda TL bazında 35-40 bin lira maaştı geçen yıl Temmuz-Ağustos aylarında Filipinli bakıcılara verdiğimiz maaşlar. Dolar olarak 1300-1400 dolar civarında en tecrübeli bakıcıyı rahatlıkla bulabiliyorduk. Fakat bu yıl 60-70 bin liraları bulan bir maaş, 1800-2000 dolar bareminde maaş talep ediyorlar.
Bazı arkadaşlarım 2500 dolara kadar çıktığını da söyledi.
Ne yapacaksınız? Bakıcı tutacak mısınız?
Maalesef şu anda tutamayacağız, öyle gözüküyor açıkçası.
Ne olacak peki kızınız?
Annesi bakacak, babası bakacak. Bir şekilde idare edeceğiz.
Aylık sigortası, aylık yeme içme masrafı çünkü yatılı kalıyorlar. Artı yol paraları, maaşları 50-60 bin liraları bulabiliyor. Beyaz yakalının aldığı maaşın neredeyse ki çok iyi bir maaşı beyaz yakalının neredeyse yarısı olarak dersek tabii ki bu bütçelerini çok etkileyen bir durum. Anneanneler, babaanneler sağ olsun o durumda devreye giriyorlar. Bizim şu anda hizmet verdiğimiz portföy tabiri caizse patronlar kulübü.
Bakıcı fiyatları yüksek olunca devreye anneanneler, babaanneler giriyor.
Giriyor ama onun da yavrum fiziki hali müsait olursa ancak girebiliyor. Yoksa giremiyor yani.
Bir başka alternatifse anaokulları ama onlardaki fiyat artış oranı ise %150.
Biz geçen sene 7 ile 14 bin rakamlarını söylemiştik. Bakıcı fiyatları da 25 bin lira civarındaydı. Bu seneki durum ise şu anda anaokullarında 17 bin ile yaklaşık 32 bin, 35 bin bandı arasında bir rakam söz konusu.